Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mr. Beast'in her videosunda dünyanın en güzel çikolatası diyordu. Acaba arkadaşlar boşuna demiyor mu? Bunu sizin için Amerika'dan getirttirdik. Arkadaşlar ilk önce gördüğünüz gibi arkasında bir QR kodu var. Bunu okuttuğunuzda Mr. Beast'in sitesi çıkıyor. İsterseniz okutabilirsiniz. Arkadaşlar bir bitter çikolata aldık. Dark çikolatası yazıyor. Gördüğünüz gibi Mr. Beast'in panter logosu var. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Tadına bakacağım. Arkadaşlar yolda bir gelirken biraz sorun olmuş ama arkadaşlar şimdi tadına bakıyorum. Arkadaşlar çok güzel bu. İsterseniz alabilirsiniz de. Yani boşuna dünyanın en güzel çikolatası demiyormuş. Gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi burada Feastables yazıyor. Pek görünmüyor ama. Biraz daha bakayım. Arkadaşlar isterseniz alabilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ama arkadaşlar 310 lira yani verdiğine değer. Boşuna dünyanın en güzel çikolatası demiyormuş. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar isterseniz siz de alabilirsiniz ama tadı çok güzel gerçekten. Görüşürüz.